Bir dedin ki Gizem'le kavgalarımızdan zile basmaya çalışıyorlardı.
Zile basıp kaçıyorlardı.
Kaç tane sebebi var kardeşim? Bu polis, polis bir kere mi geldi?
Bir de bir de kendisinin çağırdığını söyledi.
Beş kere mi geldi? Sen dedin ki dün bir kere geldi. Anlattığına göre en az farklı sebeplerle dört kere gelmiş olması lazım.
Hay defalarca ben çağırdım polis dedi. Bir de öyle bir şey söyledi.
Defalarca da sen çağırmışsın. Yani anlattıkların çok tutarsız kardeş.
Aşağıdan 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 basıp basıp size kaçanlar oluyordu.
Çok anladım anladım da çok tutarsız anlattıkların.
Ondan dolayı biz kaç defa polis çağırdık.
Dünden beri çok tutarsız şeyler söylüyorsun. Ve gerçekten arka arkaya konuşurken çok tutarsız şeyler söylüyorsun. Ben karıma hiç şiddet göstermedim. Bir fiske bile vurmadım diyorsun. Bu olay sebebiyle üç ay tartıştık. Gerek yerde ben e, tokat attım kendisine diyorsun.
Bir de benim dikkatimi ne çekti biliyor musun sen anlatırken? Ne zaman ki senin annen e, Gizem'in göğsünde o telefonları yakaladı ve ondan sonra da işte gel aşkım gelemem eşim bekliyor falan mesajını yakaladı. Ondan sonra siz başka eve taşınıyorsunuz ve başka eve taşındıktan sonra sizin evinize başkaları girip gel, gidip gelmeye başlıyor.
Başka eve taşınmıyoruz ki.
Orada sizin evliliğiniz açısından da bir, bir kırılma noktası yaşanıyor benim anladığım kadarıyla.
Annem gel başka bir eve geçiyor. Annem baba, annem babam başka bir eve geçiyor. Biz başka bir eve geçmiyoruz ki. Biz yine aynı evde kalıyoruz.
Siz karşı, ha tamam siz o evde kalıyorsunuz, onlar başka eve.
Evet.
Benim yanıma geldiler efendim. Ondan sonra olan olayı söyleyeyim. Bakın serbestsiz söyleyeceğim. Biz, bunların bir akıl hocaları var.
Ee,
Gizem yirmi sekiz yaşında. Yani benim karakola gidip işte reşit diyorlar, beni gönderiyorlar. Sen şikayetçi olamazsın. Bunu biliyor. İkincisini söyleyeyim serbestliği. Ee, eşinden dolayı nikahlı diyorlar. Beni gene o şekilde gönderiyorlar. Üçüncü şıkkı da ne biliyor musunuz efendim? Bana uzaklaştırma alıyor. Yani beni yandan def ediyor ki rahat bir alan arıyor. Bu olay yaşadım ben.
bir de Yunus Bey, bir de sizin söylediğiniz çok garibime...
Ama sana uzaklaştırma, sana uzaklaştırma da kendi kızın.
Tamam mı efendim?
Sizi...
Çocuklar atmalarının, kaybolmalarının sebebi buydu.
Şimdi bir de benim e, garibime giden sizin ifadelerinizden bir tanesi, o da güme gitmesin bu arada. Siz dediniz ki normalde işte Tuncay'ın kazancı bellidir. Bir berber dükkanı vardır.
Evet.
Hatta telaffuz da ettiniz. Ben şimdi rakam telaffuz etmeyeyim.
Evet. Evet.
Ama son zamanlarda üzerinde sürekli marka kıyafetler görmeye başladım. Böyle şık giyimler görmeye başladım Tuncay'ın üzerinde gibi bir ifadeniz var sizin.
Evet.
Doğru mu? Ama
Evet doğru. Özür dilerim.
değil. Ama yani siz bunu neye bağlıyorsunuz bu kazancı?
Yani efendim ben patronuna sordum. Patronuna sordum. Bir berber dükkanının, kalfanın buradaki kazancı ne diye. Ben dedi iki yüz elli lira civarında para kazanır kalfam. yüz ellisini ben alırım, yüzünü ona veririm. Kalfam alır dedi. yüz lira hesaplıyorum. Bu adam taksiyle gidiyor geliyor. Kuzey Ankara'da duruyor. Yani yirmi lira veya otuz lira civarında. Şey tahminimi söylüyorum. Taksi parası. Onun haricinde bu adam her hafta A V M'ye gidiyor. Her hafta. Mübalağa değil. Ya A V M'ye ya böyle gezinti yerlerine gidiyor. Çünkü annesine biz bunu aldık. İşte çocuklar alıp gideceğiz, çocuklar alıp gideceğiz.
Her hafta A V M'ye gitmek suç mu?
Ama bizim takibimiz olmadı orada.
Para mı?
Keşke takip etseydim. Artı
O A V M'den Gizem'i alan Oktay kim?
işte onu ona soracağım.
Aynı çocuğumu, şeyden, torunumu okuldan alıyorlar. Aynı arabayla e, eve getiriyor çocuğumu, torunumu bununla beraber. Artı ondan sonra bununla telefonlaşıyorlar. Diyor ki annesi babası görür, sen bizi aşağıdan al.
Yani o Oktay ve Oktay gibileriyle alakası var mı e, Tuncay'ın üzerindeki şık kıyafetlerin ve elde ettiği fazladan paranın?
Tabii ki var.
Nasıl bir alakası var?
Tabii ki var.
İşte açık açık konuşalım diyorum ben de.
Ben ortak ortak alanlarını söyleyeyim efendim. Eğer bir adam uyuşturucuya bulaştıysa, maddeye bulaştıysa, eğer var efendim.
İspat et ya. Ben hiçbir zaman şık giyinmedim. Hiçbir zaman. Neremde şık bir elbise gördün? Şu pantolonu, şu pantolonu elli milyon liraya almıyorum diyorlar.
Gizem gözün bir şey söylemek istiyormuş gibi bakıyor ama susuyorsun. Ben senin sustuklarını da duyuyorum.
Benim kızım söyler efendim.
Bir dakika, ben senin sustuklarını da duyuyorum.
Benim kızım da söyler.
Senin öyle bir bakışın var ki şimdi seyirci senin gözünün güzelliğini göremiyor. O gözünde hala o saflık var. Ben senin sustuklarını da duyuyorum. Sen bir şey söylüyorsun şu anda bana.
Yok Ece Hanım, yok. Sadece çocuklarımı istiyorum Ece Hanım. Eğer ki bir
Müstesna
Bizim buraya gelme
vicdanınız,
alma şansım
sebebimiz
anneyseniz, vicdanınız
yok.
bunlar değil.
varsa ben çocuklarımı istiyorum.
Ölümü alırlar, benim çocuklarımı alamazlar.
Eğer ki bize bir şekilde yardım etmek istiyorsanız
Ölümü alırlar.
Alacağım o çocukları senin elinden.
lütfen bak vicdanınıza el verin.
Alamaz.
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
Sen madde bağımlısın.
Senin önce iyileş...
Ben sizin yanınıza geldim ki sizin sözünüze dayanaraktan şuraya geldim.
Veremem.
Size ve devletimize sığınaraktan geldim.
Ben elimden gelen yardımın hepsini sana yapmaya hazırım. Ama çocukların şu aşamada bu iddialar, bak konuştuğumuz iddialar çok büyük iddialar Gizem.
Ve Ece Hanım dünkü e, bir kişinin bağlantısı üzerindekini de söyleyeceğim.
Gözünü seveyim. Önce iyileşmek lazım. Önce iyileşmek lazım. Ha.
E, bir e, şey yaptık, e, hastanede muayene olduk. E, dedi ya çocuklar olmadı bir sene içerisinde bir bağlantıda. Onun için de şöyle bir şey olabilir. Ben o muayene olacağım sıra, sıra zamanında belki kayınvalidemlerin de bir etkisi olmuştur. Hani çocukları olmadı, sonradan oldu, Poyraz'ın olmama derecesiyle falan. O olay hakkında da şöyle söyleyebilirim. İddiam da var yani. Benim çocuğum değilse ki, eğer ki öyle bir şey de yok zaten. Tuncay'ın çocukları onlar. Ki bu insan bunu neden söyledi onu da bilmiyorum. Eğer ki vicdanı varsa, bir babaysa, anlıyorsa ki beni. Kesinlikle öyle bir şey söz konusu değil.
Ama Gizemciğim ben sana baktığımda ne görüyorum biliyor musun? Senin şu anda sen aslında susarken böyle avaz avaz bağırıyorsun bana yardım edin diye. Susarak bağırıyorsun, susarak çığlık atıyorsun. Sessiz çığlık diye bir şey var hayatta. Sen o çocuklarını istiyorsan önce içinde bulunduğun durumu bir tespit edelim. Sen şu anda nasıl bir durumdasın? Hakikaten kocan <coughs> senin başkalarıyla birlikte olmaya mı zorluyor? Böyle bir durumda mısın? Böyle bir batağın. Ondan sonra seni önce oradan kurtaralım. Ondan sonra iyileştirelim. Sonra çocuklarının başında sağlıklı bir anne ve iyi bir örnek olarak dur. Gözünü seveyim. Gizem.
Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde eşime öyle bir baskı, eşime kendi söylüyorsun, ben konuşmuyorum. Ha burada eşim.
Ama sen konuşuyorsun şu anda bak.
E susuyorum.
Tam Gizem konuşacağı zaman Tuncay sen konuşuyorsun.
E susuyorum e canım tamam.
Biz kadın kadına konuşamayacak mıyız burada Gizem'le?
Ben beş yıl tedavi gördüm canım. Beş yıl. Beş çocuğum olmuyor diye beş yıl tedavi gördüm ben.
Şu anda Gizem'in, benim gördüğüm Gizem'in bir şekilde elinden tutulması gerekiyor. Sen Ankara'da siz ne yapıyordunuz Gizem? Sen hani buraya gel, geleceğini söylediğin zaman Ankara'da sen nasıl bir hayat yaşıyorsun? Ne yapıyorsunuz Ankara'da?
Biz on bir gün içerisinde e, Ece Hanım e, nasıl?
Ne yediniz, ne içtiniz, kim kimden para aldın?
Biz parklarda yattık eşimle beraber Ece Hanım. Üç gün üç gece yemedi, yemek yemedim Ece Hanım bak. Üç gün üç gece yemek yemedim hiçbir şekilde. Biz parklarda yattık, dedik ki o olmuyor, her şey olmuyor, olacağına varır dedik. Bir şekilde uğraştık ya. Elimizden geldiğince çocuklarımızı almaya uğraştım yani. Ki uğraşmaya da devam edeceğim. Ben anneyim çünkü.
Sen ama para kaz- para kazanmaya da Ankara'dayken çalıştın değil mi?
Yok.
Çalışmadın.
Yok, çalışmadım hiçbir şekilde. Yok, hiçbir şey yok.
Ben bir şey söyleyebilir miyim bu esnada? A V M'ye gittiklerinde e, güya bizim Poyraz okula başlayacak, kış mevsimi, mont almaya gidiyorlar. Bakın şimdi gerisini dinleyin. Mont almaya gidiyorlar. Yanımdan öyle diye ayrıldı diyor ya Tuncay Efendi. Ben soruyorum bu kız oradan çıkışında Tuncay üstünde bunun para var mı? Taksiyle mi gitti acaba falan diye, daha o görüntüler falan elimize geçmeden öyle diye ben konuşmuyorum kendisiyle. Buraya gelene kadar ben konuşmuyordum. Bir yıldır ben konuşmuyorum. Takipteyim. Gizem bizim geldiğinde bize Gizem'in geldiğinde neyle geldi biliyor musunuz efendim? Boynunda. dört yüz elli bin lira parayla geldi.
Kim dört yüz elli bin lira para?
dört yüz elli lirayla parayla geldi Gizem. Özellikle şu an telefon kaydı var. Özellikle sorup duruyorum. Diyorum ki Tuncay'a şeye Gizem'e para verdi mi? Yanında bir şey var mıydı? Bu, bu A V M'den ayrıldı da.
Şimdi siz, ben sana bir şey söyleyeceğim. Gerek, yani gereksiz detaylara boğmayalım. Bak Ankara'da bu çocuklar e, parkta yatıyoruz diyorlar.
Evet, parkta yatıyorduk Ece Hanım, parkta yatıyorduk.
Ama Gizem,
Evimiz barkımız olmadı, paramız olmadığı sürece eşimin şu an cebinde para yok.
sen peki para kazanın diye Tuncay seni başkasıyla olmaya zorladı mı? Sen başkalarıyla oldun mu?
Olmadım diyorum Ece Hanım, olmadım. Hiçbir şekilde olmadım. Olmadım. Olmadım çünkü eğer ki öyle bir şey olmuş olsaydı zaten buraya bir paralı bir şekilde gelirdik biz. Ne diyorum? Bak parkta yattık. Üç gün aç gezdim diyorum.
Çünkü o parayı maddeye veriyor olabilir misiniz Gizem? Kazandığın parayı.
Yok. Değil.
Başkalarıyla olarak kazandığın parayı maddeye veriyor olabilir misin acaba?
Yok Ece Hanım değil.
Gözümün içine bakabilir misin bunu söylerken?
Yok değil Ece Hanım değil. Yok değil.
Peki ne ne o zaman? O değilse ne?
Tuncay, sizin bir ev yok mu arkadaş ya? Annenizden ayrıldınız. Tamam, Gizem de babasının yanından ayrıldı. Niye evde yatmak seçeneğini, kendi evinizde yatma seçeneğini değil de parkta yatma seçeneğini değerlendirdiniz ya? Ailenize şunu burada demek yerine şöyle diyebilirdiniz. Tamam, biz sizden ayrıldık, ayrı bir hayat kuruyoruz, bize de karışmayın deyip kendi evinize niye gitmediniz de parkta yattınız?
Kendi evimiz zaten kayınpederimle dip dibeydi.
Tamam deyip
Nasıl gidecektik abicim oraya biz?
Dayısı var, amcası var, teyzesi var, dedesi var, dedesi var.
Can güvenliğimiz yoktu.
Onların evine de gidebilirdi. Tamam benden baskı görüyor diyelim. Onların evine niye gitmiyor?
akrabalar da var tabii, arkadaşlar var, çok sık gelip giden arkadaşlarınız var birilerinin.
Evet. Ha, birinin evine gider. Yani niye fark ediyor?
Ee, ben bir hakikaten Gizem'le konuşmak istiyorum. Çünkü Gizem, ben sen e, ağzın söylemese bile gözlerin gerçekleri söylüyor. Farkında mısın? Benim sana yardım edebilmem için bizim seninle gerçekleri konuşmamız lazım önce. Ondan sonra elimden gelen her şeyi yapacağım. Bak sana ne dedim? Dün gece uyku uyumadım. Neden? Güneş'te iki buçuk yaşında kızın varmış. Bak benim de beş yaşında Güneş diye kızım var.